Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber TÜBİTAK Ortaokul Matematik Olimpiyatları 2019 senesinde sorulmuş olan bir geometri sorusunu çözeceğiz. Haydi başlayalım. ABC açısının ölçüsü 90 derece olan bir ABC üçgeninin AC kenarı üzerinde bir D noktası alınıyor. Ardından bize burada verilen bazı orantılarımız var. BDC açısının ölçüsü kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi soruyu daha kolay çözebilmek adına hemen görselleştirmelerimizi yapalım. Şu şekilde bir dik üçgen çizelim. Dik üçgen çizmemin sebebi ABC üçgenimin bir açısının zaten 90 derece olması. B köşesini 90 dereceye denk getiriyorum. A ve C'yi zaten istediğim yere yazabilirim. Burası 90 derece olsun. AC kenarı yani hipotenüs üzerinde bir D noktası alıyoruz. Ardından bu verilen orantılara bakalım. Şimdi AB bölü BC demiş. AB bölü BC. Ben ilk başta şurada bir teta açısı oluşturmak istiyorum. Evet, oluşturduk. AB bölü BC nedir? AB teta'nın karşısı. BC teta'nın komşusu. Teta'ya göre karşı bölü komşu. Değil mi? Karşı bölü komşu nedir? Tanjanttır. Demek ki tanjant teta kök 3 olarak karşımıza çıkacaktır. Şimdi kök 3 değerleri bizim karşımıza hangi üçgende çıkıyordu arkadaşlar? 30 60 90 üçgenlerinde çıkıyordu. Hemen bir 30 60 90 üçgeni çizeceğim buraya sizin için. Burası 60 derece, burası 30 derece. Şimdi hipotenüse 2K diyeceğim. Yani bu K bizim katsayımız, bunu çarpabiliriz. 60'ın karşısı böyle bir durumda K kök 3 olacaktır. 30'un karşısı K olacaktır, değil mi? Ben tanjantı kök 3 olan açıyı bulmak istiyorum. K kök 3 bölü K yaptığım zaman K'lar birbirini götürecek, katsayılar birbirini götürecek, kalan kök 3 olacak. Karşı bölü komşusu kök 3 olan açımız o zaman bizim neymiş? 60 dereceymiş, değil mi? O zaman buraya hemen diğer rengimle yazıyorum. Tanjant teta eşittir kök 3 ise teta eşittir 60 diyebilirim. O zaman ben teta'nın yerine hemen 60 yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. Hemen 60 derecemi koydum. Ardından devam ediyorum. Buraya da ne kalacaktır? 30 derece kalacaktır, değil mi arkadaşlar? Ardından demiş ki BD bölü AC. BD'yi biz bulabilmek için ilk başta Şu şekilde B ve D köşelerine bir doğru parçası yerleştirmemiz gerekiyor. BD bölü AC kök 3 bölü 4'müş. Şimdi ben buradaki oranın aynısını buraya taşımak istiyorum. 60'ın karşısı nedir? K kök 3'tür. 30'un karşısı nedir? K'dır. Buranın karşısı nedir? 2K'dır değil mi? Evet, devam ettim. O zaman buradaki ölçümüzde bize ne verilmiş? Doğru parçası DP diyeceğim. Bölü hipotenüs. Hipotenüsü de kısaltma olarak hipo diyeceğim. Eşittir kök 3 bölü 4 şeklinde gösterilmiş. Ve ben bu oranı da genelleştirmek için iki tarafı da n katsayısıyla çarpıyorum. N kök 3 bölü 4n. O zaman hipotenüs burada 4n. Değil mi? Buraya geliyorum. Hipotenüs burada 2K. O zaman 4n eşittir 2K orantısını ben burada kurabilirim. Hemen böldüm 2'ye. 2n eşittir K. Hatta daha da kolay olması açısından n eşittir K bölü 2 diyebilirim. Evet, harika. N eşittir K bölü 2 dedim. Hemen diğer renkli kalemimi alayım. Buraya 4n. Buraya da doğru parçası neymiş? Doğru parçası n kök 3'müş. Ben bunu yerleştirdim. K bölü 2 kök 3 çıktı. Şimdi K bölü 2 kök 3, kök 3 yukarıya alabilirim. K kök 3 bölü 2 olacaktır. Ve şimdi de kök 3 bölü 2'ye ayırmak istiyorum. Kök 3 bölü 2 K. Şimdi gene kök 3'lü ve ikili bir değerim çıktı benim burada, değil mi? O zaman hemen indim aşağıya. Kök 3 bölü 2'yi elde edebileceğim değer benim nedir? Hemen bakıyorum. Ben eğer 60'ın karşısını hipotenüse bölersem, yani K bölü kök 3, ay K kök 3 bölü 2K yaparsam K'lar birbirini, katsayılar birbirini götürecek. Kök 3 bölü 2 kalacak. 60'ın neyidir bu? Karşı bölü hipotenüsüdür. Karşı bölü hipotenüs de nedir? Sinüs 60'tır. O zaman ben buradaki oranın içerisinde aslında şundan K çarpı sinüs 60 buldum, değil mi? Bu nedir? Doğru parçasıdır. Hemen doğru parçasına gidiyorum. K sinüs 60 yazıyorum. Evet, harika. Şimdi elimizde bir üçgen oluştu bu şekilde, değil mi arkadaşlar? Hemen ben bu üçgeni daha iyi görebilmeniz açısından aşağıya alayım şu şekilde. Evet, kırmızı bir üçgen oluşturalım hemen uyumlu bir şekilde. Şimdi zaten bize sorulmak istenen açı neydi arkadaşlar? BDC'ydi. BDC nereye denk düşer? Aha da buraya denk düşer. Hemen bu üçgende BDC'yi buluyorum. BDC'yi alfa olarak isimlendiriyorum arkadaşlar. Ardından burası nedir? 60 derecedir.
Burası nedir? K sinüs 60'tır. Hemen buraya yazıyorum. K sinüs 60'tır. Bu alt nedir? K'dır. Arkadaşlar biliyorum öğrencilerimizin arası ne yazık ki sinüs teoremleriyle, kosinüs teoremleriyle pek iyi değil. Neden ben de bilmiyorum. ÖSYM sormadığından dolayı sanırsam ama arkadaşlar bu teoremler iyi teoremler, bunları bilmeniz gerekiyor. Sinüs teoremi şu şekildedir. Hemen burada ispatsız bir şekilde ezberden vereceğim. Eminim ileride ispatını yaparız. Şu şekilde bir üçgen, bu herhangi bir üçgen olabilir. Herhangi bir ABC üçgeninde. Şu A köşesinin karşısı A, B köşesinin karşısı B, C köşesinin karşısı C olursa A bölü sinüs büyük A eşittir B bölü sinüs büyük B eşittir C bölü sinüs büyük C. Bizim sinüs teoremimiz bu şekilde. O zaman ben burada sinüs teoremi kullanmak istersem gene kırmızı kalemimi alayım. K sinüs 60'ın karşısı nedir? 60'tır. O zaman K sinüs 60 bölü sinüs 60. Diğer orantım benim ne olacak burada? K'nın karşısı alfadır. O zaman K bölü sinüs alfa. Hemen koyuyorum yerine. K bölü K sinüs alfa değil. K bölü sinüs alfa. K bölü sinüs alfa. Hemen yerleştirdim. Bunlar çarpım durumunda olduğundan dolayı hemen bunları sadeleştirdim. K eşittir K bölü sinüs alfayı hemen buradan elde ettim. Ben burada içler dışlar çarpımı yapsam K sinüs alfa eşittir K elde edeceğim. K'lar birbirini götürecekler. Sinüs alfa çarpım durumunda olduğundan 1. Şimdi sinüs alfayın 1 olduğu durumlara baktığımız zaman zaten mantıken de bulabileceğiniz üzere hemen şuraya açık yeşille, açık değil gerçi koyu yeşille göstereyim arkadaşlar. Bir dik üçgende karşı bölü hipotenüs 1 ise karşı eşittir hipotenüs olacaktır. Hipotenüsün zaten tanımı ne? 90'ın karşısı değil mi? O zaman buranın karşısı zaten A, A bölü A 1. Ki zaten ezberden de bulacağınız zaman alfa, biz burada dik ve dar açılarla çalıştığımızdan dolayı 90 derece çıkacaktır. Biz zaten burada alfayı arıyorduk. Dolayısıyla bu sorunun doğru cevabı da bizim için E yani 90 şıkkı olacaktır. Evet arkadaşlar, güzel bir trigonometri, geometri sorusuydu. Ben beğendim açıkçası. Bu yüzden sizinle paylaşmak istedim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarımı da izlerseniz sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.